Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte aparatında mozaik pasta tarifiyle geldim. Üstelik yapımı çok kolay ve pratik. İçli köfte aparatında mozaik pastayı denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten görüntüsü ve tadı çok güzel oluyor. Dilerseniz hemen tarife geçelim. 1 paket petibör bisküvi, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı ceviz içi, 1 tane de muz, 1 paket pasta kreması. Derin bir kasemin içerisine 1 paket petibör bisküvimi kırıyorum. Üzerine 1 çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı şeker, son olarak 2 yemek kaşığı tereyağımı da eritip ekliyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum. Hamurunuzun kıvamı cıvık olursa içerisine biraz daha petibör bisküvi ekleyebilirsiniz. Eğer hamurunuzun kıvamı katı olursa içerisine biraz daha süt ekleyerek yoğurabilirsiniz. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra pasta kremamızı 1,5 su bardağı süt ile çırpıp hazır hale getiriyoruz. İçli köfte aparatımı alıyorum. İçerisine yandan ve alt kısımdan kestiğim buzdolabı poşetini yerleştiriyorum. Hamurumu yuvarlayarak aparatın içerisine yerleştiriyorum. Hamurlarımı yerleştirdikten sonra üzerine buzdolabı poşetimi seriyorum. Üzerine de aparatımın ek parçasıyla bastırmaya başlıyorum. Bastırma işlemim bittikten sonra içlerine pasta kreması dolduruyorum. Pasta kremamın üzerine muzlarımı ekliyorum. Son olarak cevizlerimi de ekliyorum. Aparatımın tek kanadını diğer kanadının üzerine bastırıyorum. Aparatımı açıp hamurlarımı almaya başlıyorum. İşte içli köfte görüntüsünde. Hamurum bitene kadar aynı işlemlere devam ediyorum. Ve içli köftem, hayır hayır, mozaik pastam hazır. Mozaik pastamın üzerine çikolata sosu sıkıyorum. Son olarak da ceviz içiyle süslüyorum.
Ve hazır. Afiyet olsun. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir tarif. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Bu videoyu izledikten sonra içli köfte aparatında sadece içli köfte değil, farklı lezzetler de denemek isteyeceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Umarım videomu beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.